Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Olaf, hoş geldin. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Tatlısın. Bayan Tavuğun doğum günü de. Onun için güzel bir hediye bakmaya geldim.
Tamam, ben sana hemen göstereyim. Bak bu tarafta arabalar var. Bebek oyuncakları var. Böyle renkli ve ışıklı bir sesli kitap var.
Ah tatlım tatlım, Bayan Tavuk'tan bahsediyoruz. Şimdi ben ona bebek oyuncağı mı alacağım?
Haklısın. Bir de bu tarafa bakalım.
Bakalım.
Üzerinde yüz ifadelerinin bulunduğu renkli yumurtalar var.
<laughs>
Neden bu kadar güldüğünü anlayamadım Olaf.
Ayşe, bayan tavuğun diyorum, doğum günü diyorum. O bir tavuk yumurta zaten yapabiliyor ki. <laughs>
Haklısın galiba.
Diyorum ki acaba böyle kolye, bilezik, elbise, ayakkabı, çanta böyle şeyler mi alsam?
Olaf, bu dediğin şeyler benim mağazamda yok maalesef.
Uh-oh.
Ah, kolye yok ama kolye yapacak malzemem var. Kurdele, ip, makas ve tabii ki renkli boncuklar.
Oo, bunlar çok güzel. Evet ama bir sorunumuz var Ayşe. Ben takı yapmasını bilmiyorum. Eğer ki sen yaparsan alabilirim.
Tamam, öyleyse hemen Bayan Tavuk için bir kolye yapalım. Bu kadar ip yeter. Her renk boncuktan kullanacağım. Mor, sarı, turuncu, yeşil, pembe, mavi, kırmızı. İşte Olaf, kolye hazır. Buradan da bağladık mı? Tamam.
Çok güzel oldu. Ayşe'cim bir de sana zahmet hediye paketi yapabilir misin acaba?
Tabii ki.
Hı.
Teşekkür ederim. Ne kadar ödemeliyim acaba?
Hesaplayalım. Boncuğun adet fiyatı 5 TL. Ben toplamda 7 tane boncuk kullandım. 5 çarpı 7 eşittir 35.
Tamam. 20. 10 daha. 30. 5 daha. 35 yapar. Buyurun.
Tamamdır. Sıfırlandı. Ödemeni aldım Olaf'cığım.
Bayan Tavuk buna bayılacak. Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Güle güle. Güzel günlerde kullansın. Görüşürüz arkadaşlar.
İyi ki doğdun Bayan Tavuk.
Buk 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 buk. Çok güzel bir kolye. Teşekkür ederim Olaf. Buk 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 buk.
<laughs>